Of, of. Sıla'ya dönmeyi unutmuş sanki. Gurbeti mekanı yapmış bizim kız. Her söze güfteye çevirmiş sanki. Besteye gözyaşı katmış bizim kız. Aklında yarine vuslat kurgusu. Bitmemiş bir türlü ahiret sorgusu. İçine düştükçe hüzün vurgusu, dertleri meşkine katmış bizim kız. Hayalden hayale gezip duruyor. Gülmeyen kadere kızıp duruyor. Sitemli şiirler yazıp duruyor. Dünyayı bir pula satmış bizim kız. Dünyayı bir pula satmış bizim kız. Gülbin Özer.